Motorlu Kampçı'da uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Bugün yeni motorumla beraberim. Bugün Gülcan yok, yalnızım. O şu an çalışıyor. Ben bugün izinliydim. E, motoru teslim alalı üç gün oldu. Bajaj Dominar dört yüz U G tur versiyon. Üzerinde birkaç aksesuarı var. Önceki yıllardaki modellere göre. Sadece çantayı taktım. Geri kalan üstündeki her şey fabrikadan geldiği gibi. İlk izin, ilk izlenimlerimi paylaşayım dedim sizinle. Ee, daha iki yüz elli kilometre oldu gerçi. Hani çok öyle bir fırsatım olmadı uzun yol deneyimi vesaire ama hani ilk izlenimlerim genel manada olumlu. Motor beklediğimden, tahmin ettiğimden daha rahat çıktı. Ben daha önce hiç kullanmamıştım. Daha üstüne bile hiç oturmamıştım hatta. Öyle bir, bir çılgınlık yaptık. Verdik siparişini. yirmi bir gün sürdü teslimat, motorun bize ulaşması. Söyledikleri kadar sürdü yani, fazla değil. Motorun genel görünümü şöyle, işte üzerinde tur camı var. Çok çok bir tur camı değil aslında da işte ben yeni bir cam aldım ona, daha uzun. Şu elcik koruması üzerinde standart geliyor. Şöyle koruma demirleri var. Ee, çanta demiri standart geliyor şu parça. Şu küçük bir sırt dayaması var, o da standart üzerinde geliyor. dört yüz C C, aslında tam olarak dört yüz C C değil, üç yüz yetmiş üç C C, hatta şurada da yazar motor bloğunun üzerinde. üç yüz yetmiş üç C C, K T M Duke üç yüz doksanlı hemen hemen aynı motor bloğunu kullanıyor. üç bujili, farklı bir sistem. Bajajlarda bu genelde oluyor, birden fazla buji. Ön arka A B S, A B S fren sistemi güzel. Bir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. Üzerinde ByBre'nin fren diskleri var, şey fren kaliperleri var. Bu da biliyorsunuz K T M'lerde kullanılan sistemle yakın, benzer birbirine. Brembo'nun bir alt markası olduğu söyleniyor. Tam olarak bilmiyorum. dört yüz C C, kırk beygir, otuz beş Newton torku var. iki yüz civarında bir kiloya sahip. iki yüz beş falan olabilir tam dolu ağırlıkta depoyla vesaire. Üzerindeki lastikler için kimseden olumlu bir şey duymadım. Herkes çok kötü olduğunu, acil değiştirmem gerektiğini falan söyledi ama hani bu birkaç günlük tecrübede ben öyle aşırı kötü bir şey hissetmedim. Ee, en azından bu yazı bu lastikle geçirmeyi düşünüyorum. Yağmurda da kullandım. Temkinli kullandım gerçi. Motorda rodajda gerçi. Şu an zaten öyle çok basmıyorum gaza, abanmıyorum. Daha sakin, daha devirli kullanmaya çalışıyorum. Rodajdan sonra artık duruma göre bakarız. Maxem'in S L kırk beş çantasını aldım. Bence gayet de güzel oldu. Alüminyum çanta almak istiyordum ama onların fiyatları maalesef çok fazla. Çanta demirine de gayet güzel bir şekilde uydu. Motorun selesi, e, rahat. Konfor sele aldım. Uzun yola vesaire giderken kullanmak için ama selesi rahat. E, öyle bir tek silindirin verdiği bir titreşim var ama öyle aşırı bir titreşim yok motorda. Yolcu basamaklarında biraz titreşim olduğunu söyledi Gülcan. Bunun için Rodajın bitmesini bekleyeceğim. Eğer rodaj bittikten sonra aşırı derecede titreme vesaire olursa oraya artık bir sünger, silikon bir şey uyduracağız. Onun haricinde motorun genelinde bir titreşim problemi yok. Şöyle bu arada alt muhafaza da bu da bu iki bin yirmi iki modellerde değişmiş durumda. Metal olmuş. Şu gözüken kısımda egzoz değil, egzozun koruması var. Çamurlanmış biraz. Böyle bir yere geldik. Beykoz tarafı taraflarındayım. Güzel bir yer. Sessiz, sakin. Hava da güzel bugün. E, L E D farlar var motorda. Gece aydınlatması gayet güzel. Bütün sinyaller L E D. Sinyallerin, e, aydınlatması da güzel. Fena değil. Çift gösterge var. Hem burada hem burada bir göstergesi var motorun. Şu şekil. Burada da devir, saat, toplam kilometre vesaire. Devir dedim pardon, vites göstergesi görebiliyorsunuz. Burada da aynı şekilde. Üzerinde aynı zamanda şurada bir U S B çıkışı var. Bu da ekstra. Ve telefon tutucu bar var burada. Daha doğrusu telefon tutucu barın şey tutucunun takılması takılacağı bar var. Bayağı da sağlam. Oraya da bir Nucrotec'ten tutucu almayı düşünüyorum. Şimdilik ilk izlenimlerim bunlar. İleride inşallah daha güzel videolar yaparım. Güzel kamp videoları yaparız bu motorla. Şöyle biraz kötü yollara girdik, bakalım nasıldır diye. Güzel, memnun kaldım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Şöyle bir motoru gösterelim. Kendinize iyi bakın. Videoyu bitirdik ama sesini dinletmeyi unuttuk motorun. Şöyle bir çalıştıralım, bir de sesini duyun. Güzel bir sesi var. Egzoz. Egzozunda bakalım vitesimiz. Vitesimiz boşta değil. Vitesi boşa alalım. Vites boşta. Şöyle çalıştıralım. Yani sanki ekstradan alınmış bir açık egzoz varmış gibi bir sesi var. Şöyle çift çıkış. Şöyle ufaktan gaz da verelim. Çok da insanları rahatsız etmeyelim. Sesi de böyle.